AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan hükümetlerinin ortaya koyduğu vaatler ve gerçekleştirdiklerine bakarsanız Türkiye'ye bütüncül bir yaklaşım görürsünüz. Yani bir taraftan toplumun çok önceliğinde olan, artık herkesin konuştuğu e, gençlere, yeni evleneceklere, istihdama dönük, e, mikro e, ölçekli vaatleri ve icraatları da görürsünüz. Hı hı. Diğer taraftan da e, Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik konumu göz önüne alıp ya buranın hem güvenlik anlamında hem de olası ithal krizlere karşı savunma anlamında hem de yine bu jeopolitiğinin sağladığı avantajlar noktasında işte e, enerji noktasında, mavi vatan noktasında, savunma sanayi noktasında, e, yapay zeka noktasında ve milli e, ekonomi e, modelini öne çıkaran birçok hamle noktasında da birçok detay, makro ölçekli politika, vaatler ve icraatlar görürsünüz. Şimdi bakıyorsunuz zaten e, seçim beyannamesine, e, toplumsal yapımızda ekonomimizi, Türkiye'yi e, merkeze alan ve e, onu merkez kabul edip e, dört taraflı e, dış politika anlayışını ortaya koyan. E, diğer taraftan da yine toplumun acil beklentilerini, çünkü çok ciddi bir küresel enflasyonist ortamla sınandık, küresel e, pandemi sonrası. Bir taraftan da bu toplumun acil ihtiyaçlarını önceleyen ve artık her kesime ve Türkiye'nin küçük büyük her soruna değinen bir seçim beyannamesi görüyorsunuz. Sadece bugünün gündemi değil, yarının gündemini de şimdiden okuyan bir Türkiye görüyorsunuz. Zaten Türkiye'nin özellikle iki bin on üç sonrası verdiği en büyük mücadele bağımsızlık mücadelesiydi. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında da bu mücadele artık sembolleşmişti. Çünkü Türkiye seksen üç milyonluk bir ülke, çok ciddi bir e, medeniyetin e, bugünkü mirasçısı ve dolayısıyla bu ülke bağımsız kaldığı an işte ilaç, tıbbi sanayinden tutun, işte kendi e, enerji kaynaklarını üretmeden, kritik sektörlere girmeye kadar, bu noktada gençlerini tam manasıyla özgüvenli istihdam etmeye kadar her şeyi yapabilecek bir kapasiteye sahipti.
Kritik sektörler.
Ama zaten bunu da bilen birçok Batı ülkesi ve uluslararası başkent bunun önünde e, bir set olmaya çalışmıştı. Ve biz Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülke olarak bunu aşmaya çalışmıştık. Ve bunu yaparken açık bir toplumuz, kapalı bir toplum değiliz ve e, toplumun acil ihtiyaçlarını da çözerek bu mücadeleyi vermek zorundayız. Hı hı. Çok büyük bir mücadele veriyoruz. Küçük sorunlarınız beklesin, ne haliniz varsa görün gibi bir E, ukalalık içerisinde e, bu ülkede siyaset yapmak asla mümkün değil. O yüzden bir taraftan vatandaşın önceliklerini, acil ihtiyaçlarını da çözüp diğer taraftan makro ölçekli bu ülkelerin, bu ülkenin potansiyeline yakışır bir politika ortaya koymak gerekiyordu.
Mesela şu şu mu demek?
Bu seçim beyannamesine de bu yansımış.
Yani deprem bölgesindeki bu evlerin yeniden dönüşümü sağlanacak bir yıl içerisinde ama onun hemen öncesinde yüz yılın konut projesi açıklanmıştı. Yani genel ekseriyetle beklenti şurada olabilir. Ya bunu durdurabilirler. Bu arada herkes buna şeydi ya anlayışla.
Hatta E Y T'yi bile ertelesek mi tartışmaları olmuştu.
Evet, erteleye, evet erteleyebilirler ama olabilir, haklı olabilirler bu konuda derken mesela her ikisi de hiç ara vermeden E Y T çıktı, konut projesinde kurallar çekildi.
Çünkü şöyle düşünün,
Bundan bahsediyorsunuz yani.
yani doksan dokuz depremi e, herhalde son asrın felaketinin yani onda on beşte biri e, civarındaydı. Hani e, zayi, e, verdiği zarar açısından.
Büyüklüğünde ve etki alanı.
Bakın o zaman memur maaşlarının e, ödenmesi bile çok zordu ve artık I M F'e muhtaç kalmış bir ülke söz konusuydu. Bugün asrın felaketini yaşıyoruz. Bir taraftan e, yüz yılın konut projesini siz yapmışsınız, vaat etmişsiniz, başlıyor. Diğer taraftan da deprem vesilesiyle on bir ilde e, yüz binlerce konut inşa etmek zorundasınız.
altı yüz elli bin.
bir ve iki yıl içerisinde ve hazineye yılda üç yüz milyar maliyet getirecek bir E Y T kanunu önünüzde bekliyor. Bakın hem onları e, hayata geçiriyorsunuz hem de diğer taraftan E Y T'yi o ay kanun olarak geçirebiliyorsunuz. Ve daha e, yeni küresel enflasyonist ortamda <coughs> pandemiden çıkmış bir dünya e, bunalımında olan e, büyük ölçekli bir ülke olarak bunu başarabiliyor olmanız işte yani bir taraftan kendi krizlerini çözme yeterliliğine sahip olması ama diğer taraflardan, diğer taraftan da asla hedefinden şaşmaması. Bakın bu on asrın felaketinden sonra bile hem E Y T'yi yapıp hem sosyal anlamda bu kadar projeye e, bütçe ayırıp ve emekli sayınız da çok fazla. E, diğer taraftan da savunma sanayinde, teknolojide, ilaç sanayinde, sağlık turizminde e, bu kadar e, atılımlar hedeflemek, bir buçuk trilyon dolar milli gelir hedefleyip e, dış ticaret hacmimi ihracatın lehine bir trilyon dolara çıkaracağım demek, e, bu ciddi bir iddia işi ve bugün bütün bunlarla sınanan toplumun da yirmi yıllık mevcut iktidarı bu anlamda popülist bulmayıp evet yapar demesi, az önce Onur Bey'in dediği gibi, ya bu açıkçası her iktidara, her hükümete, her siyasete nasip olmayacak bir şey. Ya bu anlamda Türkiye'nin ortaya koyduğu harmoni gelecek adına da müthiş sinyaller veriyor.
Normal şartlarda yorgun olması mı beklenirdi böyle bir hükümetin?
Efendim?
Normal şartlarda yorgun olması mı beklenirdi böyle bir hükümetin?
Ya seçim beyannamesi yani şöyle algılanabilecek bir şeydi e, bence Recep Tayyip Erdoğan siyasetinden önce.
Ee, yani partiler gelir, vaatlerde bulunur. İşte her çiftçiye bir traktör vaat eden Özgür Özel'in söylemini hatırlayın. Ya işte o an öyle söyleyelim dedik, iyi de slogan giderdi. Çıktı öyle bir şey. Yani diyor ki gerçeklikle bir alakası yoktu ama söyledik o an diyor. Yani bu kadar ciddiyetsiz yaklaşılıyordu. Ama bugün AK Parti'nin seçim beyannamelerine işte alelade işte geleceğe dair e, siyaset üfüren bir belge olarak kimse bakmıyor. Hayır, bunu yapacaklar diyor. Aa, sanki bir ay, hemen bir iki ay sonra gerçekleşecek bir müjde olarak da bakıyor. Mesela üç bin altı yüz ek gösterge yine toplumun çok beklediği meseleydi. E Y T gibi çok e, gündemde de dönmüştü.
Evet.
Hı hı. E işte hep bu noktada da yapılmaz edilmez deniliyordu. Açıklandı ve dönem içerisinde yapıldı. Şu an belki de ya AK Parti'nin zaten yapabileceği bir şeydi. Hedef bile açıklanmamalıydı gibi görülen bir şey. Yani bu anlamda Türkiye siyasetine ciddiyet getirmesi, e, devletle milletin birbirine güveni anlamında da bu seçim beyannamelerinin önemli bir özelliği olduğunu düşünüyorum.
Siz genel değerlendirme böyle. Siz bir, bir iki cümle eklemek istiyordunuz bunlarla.
Ben şöyle bir ekleme yapacaktım. İlk Cumhurbaşkanımız iki, iki bin iki yılında seçim beyannamesinde on bin kilometre duble yol dediğinde e, rahmetli Sayın Baykal çok ciddi noktada miting meydanlarında dalga geçmişti. Yani on bin kilometre duble yolu yapmak mümkün değil demişti. Bunu bir tartışma programında da karşı karşıya geldiklerinde hatırlatmıştı. Şimdi bugün belki Cumhurbaşkanımızın söylediklerinin ve olması bize normal geliyor. Kanıksıyoruz çünkü bugün bunu yaşıyoruz. Ama iki bin on bir e, Türkiye'sinde daha e, belli niceliksel problemlerini yeni aşmış bir Türkiye'de bu hayaller çok ciddi hayaller. Ve bunu on yıl gibi kısa bir zaman dilimi içerisinde hem de dünyanın bir kaos denkleminde hareket ettiği bir süreç içerisinde yapmak müthiş bir şey. O zaman da seçim beyannamesi AK Parti'nin dış politikada lider ülkeydi. E, sloganı da sen Türkiye'sin büyük düşündü. Hı hı. Hakikaten e, bugünden geriye dönük baktığınızda iki bin on bir için muazzam bir özgüven ortaya konulmuş. Bugün de yapılanlarla bu taçlandırılmış. Gerçekten Türkiye'nin potansiyeline sadece bu iki bin on bir iki bin yirmi üç arası açısından bile bakmamız gelecekte neler yapacağımız hakkında bizi ciddi bilgilendiriyor.
Peki.